Ben Mehmet Aslantuğ. Bir kız çocuğunun hayattaki en büyük güvencesi olan aile bireyleri tarafından cinsel istismara uğraması da benim kırmızı çizgim.
Ben Arzum Onan. Daha kendisi küçücükken kucağına bebeğini alan çocuk gelinler de benim kırmızı çizgim.
Ben Mazhar Alanson. İnsanlık onurumuzu yaralayan, kadınların maruz kaldığı fiziksel ve ruhsal şiddet de benim kırmızı çizgim.
Ben Zuhal Olcay. Kadının baskı altında tutularak özgürlüğünün kısıtlanması da benim kırmızı çizgim.
Ben Altan Erkekli. Kadının toplum içindeki varlığını yok sayan her türlü cinsiyet ayrımcılığı da benim kırmızı çizgim.
Ben Demet Evgar. Namus veya töre adı altında işlenen kadın cinayetleri de benim kırmızı çizgim.
Ben Ozan Güven. İnsanlığımızdan utandıran, hayatın en kirli yüzünü bizlere gösteren çocuk taciz ve tecavüzleri de benim kırmızı çizgim.
Ben Şebnem Bozoklu. Eğitim hakkı elinden alınarak okutulmayan kız çocukları da benim kırmızı çizgim.
Her ses
Bir nefes.
Gelin kadına karşı
her türlü şiddet
ve eşitsizlik konusunda
kırmızı çizgilerimizi birleştirelim.
Çünkü söz konusu
kadınsa eğer
hepimizin
kırmızı çizgileri ortak olur.